Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Amin Maalouf, Empedoklesin Dostları. Öncelikle bu kitaba on üzerinden yedi verdim. Güzel bir roman ama Amin Maalouf'un çizgisi dışında bir roman. Neden çizgisi dışında? Bu adamla hep Orta Doğu'ya yolculuk ettik. Orta Doğu'daki hayatları okuduk. Orta Doğu'yla Orta Doğu'yu göze güzel hikayelerle sunan, ya akılda güzel hikayeler bırakan bir adam. Bunda da tabii bir Orta Doğu beklentisi oldu. Araştırmadan kitap alan biriyim bu arada. Ben bu videoları niye çekiyorsam bilmiyorum. Hani hayatımda hiç kitap almadan önce video izlemedim. Umarım herkes benim gibi değildir. Her neyse, bu kitapta Empedoklesin dostlarını görünce hani dedim Orta Doğu'yla böyle bir Yunan kaynaşması falan mı olur? Nitekim öyle olmadı. Bilim kurguya girmiş biraz Amin Maalouf. E, kitap içerisinde bir karikatürist var. İsmi Alec. Babası İkinci Dünya Savaşı'nda savaşmış. E, o savaştan sonra bir ada satın alıyor kendine. Adanın hepsini ona satmıyorlar. Adanın diğer kalan kısmını başka bir kişi satın alıyor. Ama babası bir daha adaya geri dönemiyor. Oğlu bu görevi ediniyor. Oğlu adaya geri dönüyor. Adada yaşıyor. Adada yaşarken de adanın geri kalan kısmında bir kadın yazar yaşıyor. E, bu kadın yazarla beş yıldır falan hiçbir sohbetleri yok. Bir olay vuku buluyor. Bu olaydan sonra görüşme süreci başlıyor ama o olay olana kadar asla görüşmüyorlar. E, bu Empedoklesin dostları da bir ekip var. Bu ekip Yunanca isimler kullanıyor. İşte birinin adı Agamemnon, birinin adı işte Demosthenes. Bu kişilerin bir ekibi var. Bunlar kendilerini Empedoklesin dostları olarak tanıtıyorlar. E, müdahale ettikleri bir nükleer kriz var. Soğuk Savaş dönemi gibi. Bunlara, bu duruma müdahale ediyorlar ama bu, bu duruma müdahale ederken farklı yöntemler kullanıyorlar. Bu kullandıkları yöntem de e, Alek'i ve diğer insanları bir korkutuyor. Zaten bu korku yüzünden, panik yüzünden de diğer yazarla, yani adasındaki diğer komşusuyla iletişime geçiyor. Adanın koruyucusu, yani adanın bir yol var, orada sular yükseliyor, bazen çöküyor. O yüzden oradan herkes geçemiyor. Zaten adada iki kişi yaşıyor. Bu sebepten ötürü adanın girişine bir koruyucu koymuşlar. E, bu kişi Agamemnon denen kişi. Empedoklesin dostlarına ait, Empedoklesin dostu olarak kendini tanımlayan bir kişi. E, bilim kurgu kitabı on üzerinden yedi özetle. Daha güzel bir kitap bekliyordum. Başı keyifliydi. Keyifli başladı ama sonradan dönüştüğü şey rahatsız etti. Yani geleceğe dair fikirler, geleceğe dair düşünceler tarzı bir kitap olmuş. Üzerine söyleyebilecek çok bir şey yok. Tekrar Semerkant okusaydım keşke. Daha tatlı vakit geçirirdim, öyle söyleyeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.